Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Grey Enough.
1 numara, performansı son zamanlarda oldukça başarılı. Birincilik ve ikincilikle sürekli göz önünde. Ağırlığı hafif ve pistteki tecrübesi avantaj sağlayabilir.
Hard Spice.
4 numara, son yarışlarında ilk sıralarda yer aldı ve tecrübesi artıyor. Hızıyla dikkat çekebilir ve yarışın sürpriz ismi olarak karşımıza çıkabilir.
Future Fortune.
5 numara, sonuçları oldukça tatmin edici. Sürekli üst sıralarda yer alıyor. Yüksek potansiyeliyle öne çıkabilir ve yarışta başarılı olabilir.
Belle of the South.
3 numara, son yarışlarında iyi sonuçlar elde etti ve formunu koruyor. Geçmişteki yüksek sıralamalarıyla dikkat çekiyor.
Collective Nation.
1 numara, sıkı bir rekabetin içinde bile üst sıralarda yer aldı. İyi jokey ile birlikte daha da iyi performans gösterebilir.
In all probability.
4 numara, son yarışları pek iç açıcı olmasa da, elde ettiği bazı iyi sıralamalar onu değerlendirmeye değer kılıyor. Orkidea Real, 2 numara, geçmişteki bazı zorlayıcı yarışlardan geçti ve tecrübe kazanmış durumda. İyi bir sürpriz yapabilir.
Our wins aren't luck.
10 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer aldı. Performansı şaşırtıcı bir şekilde artış gösterdi.
Habana Boy.
3 numara, son yarışları dikkate alındığında yerini koruma konusunda oldukça başarılı bir performans sergiledi. Önceki dereceleri onu favori konumuna getiriyor.
Sneak Preview.
4 numara, geçmişteki deneyimi ve son yarışlardaki tutarlı sıralamalarıyla dikkat çekiyor. Bu yarışta kendini kanıtlayabilir. Rap Levin, 2 numara, zorlayıcı bir handikabı olsa da, daha önceki performansları ile rakiplerine karşı sağlam bir avantaj sağlamış durumda. Sikelik Mıkıl, 1 numara, yeni bir yarış atı olarak potansiyel taşımakta. Ancak henüz yeterli tecrübeye sahip değil. Yine de sürpriz yapabilir.
Defended.
5 numara, son yarışlarda gösterdiği sürekli üstün performans ve elde ettiği birincilikler, onu bu yarışı kazanma açısından en yüksek potansiyele sahip atlardan biri yapıyor. Özellikle düzenli olarak iyi dereceler elde etmesi dikkat çekici.
Motown Mika.
4 numara, son dönemdeki yarışlarında oldukça istikrarlı sonuçlar elde etti. İlk üçte yer alması ve daha önceki birincilikleri, iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Smart Jenny.
1 numara, yarışlarda sağladığı iyi derecelerle dikkat çekiyor. Son birinciliği ve yarışlarının çoğundaki üst sıralar, ona potansiyel bir kazanma şansı tanıyor.
Otto.
2 numara, son dönemdeki performansı oldukça dikkat çekici. Üst sıralara çıkma konusunda sürekli başarılı sonuçlar almış olması, onun kazanma potansiyelini artırıyor.
Star of the Beast.
4 numara, önceki yarışlarında gösterdiği performans, bu yarış için umut verici. Yüksek sıralamalara ulaşması, onun güçlü bir rakip olduğunu gösteriyor.
Blue Spearman.
5 numara, çeşitli yarışlarda istikrarlı bir şekilde iyi sonuçlar almış. Son yarışındaki yüksek sıralama, potansiyelinin fark edilmesini sağlıyor.
Frisson.
6 numara, geçmişteki yarışları incelendiğinde, üst sıralarda yer alma konusunda güçlü bir performans sergilediği görülüyor. Sonuçları onu da öne çıkarıyor.
Lady Kos.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekti. Özellikle en son koşusunda birinci olarak finişe ulaşması, ona olan güveni artırıyor. Rachel's Song, 5 numara, sürekli olarak yüksek derecelere ulaşıyor. Geçmişteki en iyi sonuçları arasında iki defa ikinci olarak süzüldü. Bu da potansiyelini gösteriyor.
Bedrock Birdie.
7 numara, son yarışlarını iyi derecelerle tamamladı. Hızlı başlangıç yapabilme yeteneği, onun bu yarışı kazanma şansını artırıyor.
It's Only Words.
4 numara, son yarışları oldukça başarılı geçti ve her defasında üst sıralarda yer aldı. Özellikle son yarışında birinci olarak dikkat çekti.
Madness.
5 numara, önceki yarışlarda daima iyi dereceler elde etti. Hızlanma yeteneği ve dayanıklılığı ile öne çıkıyor.
Prospective Forum.
3 numara, geçtiğimiz yarışlarda sergilediği performansla dikkat çekiyor. İstikrarlı bir şekilde iyi sonuçlar elde etti. Miguel's Belle, 1 numara, son zamanlarda gösterdiği performansla yukarı sıralarda yer bulma potansiyeline sahip. Çoğu zaman beklenmedik bir şekilde iyi yarışlar çıkarabiliyor.
Back 'em Up.
4 numara, son yarışlarında birincilik elde etmiş olması, onun güncel formunu gösteriyor. Güçlü jokeyi ile birlikte bu yarışta öne çıkabilir.
Top Maverick.
2 numara, beslendiği özellikler ve önceki sonuçları ile dikkat çekiyor. Deneyimli jokeyinin yardımıyla iyi bir performans sergileyebilir.
Captain Cajun.
3 numara, son yarışlarda elde ettiği iyi dereceler, onun bu koşuda da şansını artırıyor. Yüksek handikapına rağmen yine de favori konumda.
Crafty Collector.
3 numara, son yarışlarındaki dereceleri göz önünde bulundurulduğunda, istikrarlı bir performans sergileyerek en yüksek potansiyele sahip atlardan biri. Özellikle yarıştaki son birkaç performansı dikkat çekici. Anakaplı, 2 numara, geçmişteki başarıları ve son zamanlardaki gelişimi, bu yarışta da güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. Şansı yüksek atlardan biri.
Bubbles Up.
6 numara, geçmişteki bazı müsabakalardaki iyi dereceleri ile dikkat çekiyor. Eğer formunu korur ve iyi bir çıkış yaparsa, finişe yakın bir yarış sergileyebilir.
Money Trail.
5 numara, son yarışlarındaki dereceleri olumlu yönde ilerlemekte. Genelde iyi bir tempoya sahip ve bu yarışta da iyi bir sonuç alma potansiyeli var.